Haftaya tepki alımlarıyla başlayan dünya hisse senedi piyasalarında momentum korundu ve dün pozitif kapanışlar gerçekleşti. Omikron varyantına yönelik korkuların hafiflediği ortamda Pfizer CEO'su, varyantın daha hafif belirtilerle göründüğünü ancak daha hızlı yayıldığını ve daha fazla Covid mutasyonuna yol açabileceğini söyledi. Tesla CEO'su Elon Musk, bütçe açığına yönelik endişelere işaret ederek Başkan Biden'ın sosyal ve iklim harcamaları faturasına karşı olduğunu söyledi. Kongre liderleri, demokratların cumhuriyetçilerin oyları olmadan Amerika borç limitini artırmalarına izin verecek bir strateji üzerinde çalışıyor. Hazine Bakanlığı, milletvekillerinin borçlanma limitini yükseltmesi halinde Amerika'nın artık borçlarını 15 Aralık'ta ödeyemeyeceğini tahmin ediyor. Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq endeksleri günü sırasıyla %1.4, %2.07 ve %3.03 oranlarında artıda tamamladı. Pozitif seyre eşlik eden Avrupa endekslerinde risk iştahı daha kuvvetli oldu. FTSE 100, DAX ve Euro Stoxx 50 endeksleri günü sırasıyla %1.49, %2.82 ve %3.36 oranında primlerle kapattı. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün tamamı günü primlerle sonlandırdı. %3.5 ile öne çıkan sektör teknoloji olurken, takdirsel tüketim ve enerji hisseleri de sırasıyla %2.8 ve %2.3 oranlarında değerlenerek yükselişe destek oldu. Endekste en zayıf performansı gösteren grupsa %0.23 ile temel tüketim oldu. DAX endeksinde yer alan 10 sektörün tamamı günü kazanımlarla tamamladı. Takdirsel tüketim hisseleri %4.29 oranındaki primlerle öne çıkarken, teknoloji ve sanayi sektörleri sırasıyla %3.89 ve %3.23 oranlarında değer kazanarak endeksteki yükselişi destekledi. Ekonomik veri akışının zayıf olduğu bir gün geride bırakıldı. Amerika 3. çeyrek verimliliği eksi %4.9'dan eksi %5.2'ye revize edilirken, Ekim ayı ticaret açığı ise beklentilerin üzerinde 67.1 milyar seviyesinde duyuruldu. Almanya'da öne çıkan Ekim ayı sanayi üretimi %1 beklentisinin oldukça üzerinde %2.8 oranında paylaşıldı. Aralık ayı güven endeksi beklentiler anketi de tahminlerden daha kuvvetli 29.9 olarak açıklandı. Haftalık bazda duyurulan MBA Mortgage başvuruları Amerika'da bugün yatırımcılar tarafından takip edilecek veri olarak öne çıkmakta. Avrupa tarafında ise önemli bir ekonomik veri akışı bulunmuyor. Güne 96.30 seviyesinde başlayan dolar endeksi Londra açılışında yönünü yukarı çevirerek pozitif alana geçti. Gün içinde 96.59 seviyesine kadar yükselen endeks, Amerika kapanışında 96.30 civarında işlem gördü. G10 para birimleri karşısında karmaşık bir görüntü veren dolar, en fazla kaybı Avustralya doları ve Kanada doları karşısında verdi. Satıcılı bir seyir izleyen Euro dolar paritesi en yüksek 1.12.98 seviyesini kaydettikten sonra 1.12.28'e kadar geriledi. Parite Amerika açılışından sonra hafif toparlanma gösterse de günü %0.17'lik kayıpla 1.12.65 bölgesinde tamamladı. Benzer bir görünüm sergileyen sterlin dolar 1.32.90'dan 1.32.10'a kadar geriledi.
Gün sonunda paritenin 1.32-35 bölgesinde dengelendiği gözlendi. Varyant tehlikesinin verdiği riskin kısmi olarak ortadan kalkmasıyla birlikte Amerikan 10 yıllık tahvilleri yatay pozitif bir gün geçirerek %1.46 seviyesinden işlem gördü. Avrupa bölgesinde vaka sayılarının artışı sürerken kapanma riskiyle yatay negatif bir seyir görüldü. İngiltere 10 yıllıkları %0.725 seviyesinden işlem görürken Almanya 10 yıllıkları eksi %0.380, Fransa 10 yıllıkları eksi %0.028, İtalya 10 yıllıkları %0.919'dan işlem gördü. Azalan risklerle beraber gelişmekte olan ülkelerle birlikte Türk hazinesi Eurobondları güçlü alıcılı seyretti. Getiri eğrisinde 26 ila 45 baz puan arasında daralma görüldü. 5 yıllık vade getirisi 36 baz puan daralarak %6.72 civarında işlem görürken, 10 yıl vadeli kıymet getirisi 38 baz puan daralarak %7.03 seviyesinden işlem gördü. Uzun vadeli kıymet getirisi %7.73 seviyesinden, 5 yıllık risk primi ise 37 baz puan daralarak 503 seviyesinden işlem gördü. Şirket tarafı da hazine Eurobondlarına paralel, güçlü alıcılı olarak işlem gördü. Lokal tarafın kısa ve orta vadeli sermaye benzeri kıymet alımı devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.